Selamlar. Ekranda gördüğünüz bu rotayı 2025 yılı Mayıs ayında tamamladım. Bu videoda birinci durağım olan Gordion Müzesi ve Midas'ın mezarını ziyaret ediyorum. Daha fazla bilgiyi açıklama kısmında bulabilirsiniz. İyi seyirler. Büyük. Bu kısım müzenin girişi. İçerisi gayet güzel. Kocaman küpler yapmış adamlar ta 3000 yıl önce. Ve hem estetik hem de çizgileri, hatları gayet keskin, yani böyle rastgele yapılmış işler değiller. Gerçekten de ustalık eserleri. Şuna baksana, kocaman. Bizim tandırlarımıza benziyor. Burada müzenin iç kısmı. Burada güzel eserler var. Hepsini çekmeyeceğim. Artık kendiniz gelip görün. Oyuncak gibi ya da böyle bir takı gibi bir şey var. 3000 yıl öncenin kapları, takılar, oyuncak, gümüş sikkeler ve altın. Altın sikke, gümüş sikke. Bu da çok özel bir şey. Belli.
Gerçek insan kemiklerine benziyor. Çok gerçekçi. Herhalde sahte olamaz diye düşünüyorum. Bazı insanlara öldükten sonra bile rahat yok demek ki. Adamların kemikleri burada sergi malzemesi olmuş. Müzenin giriş kısmı, çevresi, iç kısmı gayet güzel yapılmış. Cazibeli bir yer olmuş. Bütün definecilerin bulmak istediği bir tümülüs. Müzenin karşısında da Midas'ın mezarı var. Şimdi oraya gidiyorum.
Ardıç iyi de. Ardıç şey olduğu zaman
Yeni yapımlara kullanılmaya çalışıyor.
şeye dönüşüyor, bir şeye dönüşüyor. Kedi falan dönüşüyor herhalde.
Bu milletin krallardan çektiği nedir be? Adam kral olmuş diye kendini nasıl bir mezar yeri yaptırmış. Ölmüş gitmişsin işte. Herkes gibi git bir mezara gömül git. Bu ne abi? Şuna bak, git git bitmiyor. Evet. Bunlar ahşap ardıç ağaçları birbiri üstüne böyle koyulmuş. Şuna bak, ardıç ağacı ne kadar güçlü bir ağaç ya. 3000 yıldır tek parça halinde duruyorlar. Vay be.
Keşke içeride girebilseydik. Bakayım, belki girebiliyoruzdur. Tüh, girilmiyor. İçeri giremiyoruz maalesef. Az önce izlediğiniz mezar odası işte bu tepenin altında bulunuyor. Bu tepe el yapımı bir tepe, doğal değil. Kral öldükten sonra onun mezarını, işte ölüsünü neyse bu şekilde yüceltmek için yapılmış. Günümüze kadar da bu şekilde gelebilmiş. Dünyadaki en büyük ikinci tümülüs olduğu söyleniyor bu yapının. Frig yolunun başlangıç kısmı da Polatlı'da, yani bu antik kentte. Müze ve tümülüse yaklaşık 1 kilometre mesafede. Aynı zamanda da bu kısımda kent kalıntıları var. Antik kent kalıntıları var. Benim gideceğim daha fazla durak olduğu için ben kalıntıları gezmedim. Sadece etrafını dolaşıp yoluma devam ettim. Müze müdürlüğü bir şeyler yapmaya çalışmış güya ama bu kısımda çok başarılı oldukları söylenemez yani. Şimdi burayı Frig yolu diye tabela asmışlar yolun başına. Ama bu yol nereden devam ediyor, nasıl devam ediyor? Pek bir bilgi yok yani kenarlarda. Öf, arı kuşu. Sadece buraya gelseydim biraz dolaşabilirdim ama çok vakit harcamayacağım. Buradan Sivrihisar'a gideceğim. O yüzden kenarından görüp geçiyorum. İşte sahipsiz köpekler.
Evet. Bu Gordion işini burada bitiriyorum. Sonraki durak Sivrihisar'a. Rotayı ayarlayalım. Burada tarih olduğu kadar doğal hayat da çok canlı. Etrafta çok çeşitli kuşlar var. Güzel bir yer. Gerçekten yaşanabilir bir yer burası. Adamlar güzel bir yerde yaşamışlar bu Frigler.